Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC Coin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. LUNC Coin'de beklenen senaryo yavaştan gerçekleşiyor. 3.014-300'lere kadar çıktı. Tekrardan bir yükseliş gösterdi. Açıkçası LUNC Coin'de işler iyiye gidiyor diyebiliriz. Özellikle de 3.011-12 bandındayken toplamayanlar pişman olabilir dostlarım. Ayrıca LUNC Coin için önemli tweetler atıldı. Bitcoin'in de yükselmesiyle birlikte arkadaşlar şu anda piyasada bir pozitif hava var. Bunları inceleyeceğiz. Güzel dolu dolu bir video olacak. Video geçmeden önce çok ufak bir tanıtım, ardından videomuz başlıyor.
Arkadaşlar herkese selam. Disney USDT'den günlük olarak para kazanabilirsiniz. Aşağı açıklamalarda ve yorumlarda detaylı inceleme videosu ve kayıt linki mevcut. Kaydolarak bonus 10 dolar bakiyenizi site içinde kullanabildiğiniz bakiyenizi alabilirsiniz. Ayrıca VIP seçeneklerinden herhangi birini seçerek günlük kazanç elde edebilirsiniz.
Şimdi şöyle ki Rexi'yi biliyorsunuz önemli bir isim. Rexi'nin de LUNC için atmış olduğu tweette LUNC pozitif trende dönüyor diyor. Açıkçası arkadaşlar LUNC'un pozitif trende döneceğini biz iki gündür bağıra bağıra söylüyoruz. Diyoruz ki LUNC 3.020'nin üzerine kendini atacak. Özellikle de 22 Mart'a kadar inişli çıkışlı grafik göstermesi durumunda LUNC'un 22 Mart'tan sonra Fed faizi durumları açıklandığında LUNC tarafında işler olumlu yönde gidecek diyoruz. Nitekim bunun da bizlere senaryosunu her seferinde LUNC gösteriyor. Yine bugün 14.400'lere kadar iğne atmasının ardından yine şu anda 14'lere tekrardan çıkmış vaziyette. Açıkçası 24 saatlik en high noktası 14.400, en düşük low noktası ise 12.600'lerde. Yani kısa vadede güzel kar ettirdi gibi duruyor şu anlık. Ama bizler uzun vadede bekliyoruz. Kısa vadede karlarla işimiz yok LUNC tarafında. Kendi adıma konuşuyorum. O yüzden LUNC tarafında gerekmedikçe elimdekini satmayı düşünmüyorum. Ama sizler karınız eğer güzelse %25 %30 satıp kardan tekrardan girebilirsiniz ufak bir miktar. Ama elinizdeki LUNC'ların hepsini satmanızı tavsiye etmem tabii ki de. Ama tabii ki de kendi bileceğiniz iş, risk analizleriniz doğrultusunda yapın arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öte yandan şunu da söylemiştik. Bitcoin 27.400 bandının üzerinde dirayetli durduğu sürece altcoin'lere bu para akacak. Özellikle Bitcoin 2 gündür 26-27 bin bandının üzerinde arkadaşlar. Bu da altcoin'leri doğrudan tetikliyor aslında. Şu anda piyasaya da girmiş olan 300 milyar dolarlık bir para var. ABD'deki bankaların kullanıcılarına mevduat ödemesi için 300 milyar dolarlık bir fon çıkardığını biliyoruz. Bu para dönüp dolaşıp yine kriptoyu olumlu yönde etkileyeceğini de dile getirdik defalarca. Yani senaryo her türlü pozitif şu anda. Kriptoda pozitif bir hava var. Tabii ki de arkadaşlar bu kriptodaki olumlu hava da bizler küçük yatırımcıların cebine nakit olarak dönecektir. Yine gün içerisinde videolarımız gelecek. Detaylı araştırmalarımız devam ediyor. Bildirimleri açın, abone olun, like atın mutlaka, bunlar bizler için çok önemli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.